Dreamweaver içerisinde tablolarımızı her zaman için satır sütun sayılarını girerek oluşturmak zorunda değiliz. Bunun yerine tabloları çizerek de oluşturabiliriz. Şimdi öncelikle boş bir doküman sayfası açalım. Daha sonra sayfamın başlığını tablo örnek diye değiştiriyorum. Ve sayfamı karışmaması için linkler diye oluşturdum. Ayrı bir klasörün içine kaydettim. Tablo örnek. Evet, şimdi çizerek tablo oluşturmamız için layout menüsünden tablo çizim aracına gelmemiz gerekiyor. Fakat kararmış halde olduğunu görüyorsunuz. Yani aktif değil. Aktif hale getirmek için View menüsünden Table Mode'dan Layout Mode seçeneğine tıklıyoruz veya Alt F6 kısa yolunu da kullanabiliriz. Daha sonra özgür bir biçimde tablomuzu çizmek için kenarları yeşil olan tablo çizim aracına tıklıyoruz. Ve daha sonra tablomuzu çiziyoruz. Tablomuzun rengini dilediğiniz herhangi bir renk verebilerek değiştirebilirsiniz. Bunun için aşağıda bulunan background seçeneğine tıklayarak dilediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Şöyle bir rengimiz olsun veya belirgin bir renk olsun. Tablomuzun içine hücre çizmek için de hemen tablo çizim aracının yanındaki hücre çizim aracına tıklıyoruz. Ve hücremizi üst tarafa ben şöyle çiziyorum. Eğer ard arda birden çok hücre çizeceksek ikide bir hücre seçeneğine tıklamak yerine hücre butonuna tıkladıktan sonra kontrol tuşuna basılı tutarak hücremizi çizebiliriz. Arkadaşlar, eğer ard arda birden çok hücre çizeceksek ve hücrelerimiz birbirine yakın olacaksa bu hücrelerimizin birbirine yapışmaması için alt tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Şöyle örnek üzerinden göstereyim. Alt tuşuna bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi hücrelerimiz iç içe karışmıyor. Daha sonra oluşturduğumuz hücrelere renk vermek için hücremizi seçiyoruz. Ve şöyle birkaç tanesine renk verelim seçerek.
Daha sonra oluşturduğumuz tabloyu normal tablo modunda görmek için standart butonuna tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi normal common sekmesindeki tablo butonuna tıklayarak yapacağımız çalışma ne kadar zor olacak. Fakat bunu çizerek daha kolay bir şekilde tasarladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.